Ben Emine Soylu. Eşimle birlikte e, burada Sinop halkına, çevre ilçelerine hizmet vermekteyiz. dört senedir buradayız. Daha önce İstanbul'daydık. Eşimle beraber yapıyoruz bu işi. Erfelekliyim. Erfelek'ten de müşterilerimiz var. E, ilçe köylerden de var. Koltuk döşemesi yapılıyor. Koltuk tamiri, yüzler değişiyor, süngerler, koltukların makasları, sandalyeler. E, özel ölçü yapıyoruz. Dev koltuklar yapıyoruz. Balkon köşelerine köşe koltuk yapıyoruz balkonlara. Şimdi e, şimdiki koltuklar genelde sunta falan kullanılıyor. E, bu eski e, koltuklar daha sağlam. Ağaçtan oluyor. Bunların tamirini yaptıktan sonra yeni bir koltuktan hiçbir farkı kalmıyor. Koltuk harici başka tamir işleri genellikle koltuk, sandalye o tür e, şeylerde yapıyoruz. Başka tamir işleri yapmıyoruz. İnternet adresimiz var, Keremcan Döşeme diye. Evet, Erfelekleri bekliyoruz. Hemşerilerimizi bekliyoruz. Hemşerilerimizin de e, yani bizim de onlara faydalarımız olsun. Yani bir koltuğu e, atmak yerine şu e, şu durumda yeniden e, faaliyete geçirmek. Yani bizim de hoşumuza gidiyor yaptığımız iş, çıkardığımız ürün. Müşterilerimiz de memnun. Şu ana kadar ters bir e, şikayet almadık. Müşterilerimiz e, koltuklarını yaptırmak istediklerinde e, biz kendi aracımızla gidiyoruz. Koltuklarını alıyoruz. Yaptığımız, yaptığımızda da tekrardan aynı şekilde evlerine teslim ediyoruz. İlla işi e, kesin almamız gerekmiyor. E, fiyat almak için de e, sormak istedikleri bir şey olduğunda da telefonla da ulaşabilirler. E, gelip evlerinde de bakıp fiyat ve e, yani fikir yardımcısında olabiliriz.